Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime Bugün arkadaşlar tavada kabak böreği yapacağım. İsterseniz çayın yanında, isterseniz kahvaltılık tarif olarak çok güzel bir lezzet oluyor. Bir tane büyük bir kabağım vardı ama iki tane, üç tane kabak kullanabilirsiniz normal boyutlardan. Biz kendi yetiştirdiğimiz için biraz iri kabak. Bir taneyi rendeliyorum. Rendeledikten sonra iyice suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra iki tane yumurta kırıyorum içine. Kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tatlı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Ee, bir tatlı kaşığı da nane ilave ediyorum arkadaşlar içine. Bir miktar da tuz ilave ediyorum içine. Yarım su bardağı un ilave ediyorum. Daha sonra iyice karıştırıyorum malzemeleri. Tavamı ocağa aldım. Bir miktar da sıvı yağ akıttım içine. Daha sonra kızmasını bekledim. Yağ kızdıktan sonra yaptığım karışımı içine ilave ettim. Kaşık yardımıyla ince bir şekilde yaydırttırdım. Daha sonra üzerine balık tavası kapağını kapadım. Çünkü onunla daha rahat çevriliyor. Aralıklı kontrol ederekten pişirdim. Daha sonra arkadaşlar kabak böreğimi çevirdim. İçine tekrar sıvı yağ akıttım ve tavama tekrar yerleştirdim. Diğer tarafını da pişirdim arkadaşlar. Kapağını kapatmıyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum.
Servis tabağına alıyorum arkadaşlar ve kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok harika, pratik bir tarif oluyor. Çok doyurucu. İster kahvaltıya yapın, isterseniz çayın yanına yapın. Çocuklarınız kabak sevmiyorsa bu şekilde sevdirebilirsiniz, yedirebilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz, yaparsınız, sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.